Yıllar önce keşfedilmemiş ve haritalarda yer almayan bir ada vardı. Ada, etrafı sislerle kaplı, derin ormanlarla örtülü ve tehlikeli yaratıklarla dolu bir yerdi. Söylentiye göre, adanın derinliklerinde kaybolmuş hazineler, antik sırlar ve unutulmuş krallıklar bulunuyordu. Efsanelerde adaya gidip geri dönen nadir kişiler, çeşitli hikayeler anlatıyorlardı ama hepsi de gizemli bir şekilde ortadan kaybolmuştu. Bir gün, cesur bir kaşif olan Kaptan James, bu kayıp adayı bulmak için bir ekip kurmaya karar verdi. Mükemmel özelliklere sahip olan ekip üyeleri, maceraperest bir tıp uzmanı olan Doktor Victoria, mekaniğiyle herkesi hayran bırakan Jack, kılıç ustası Takashi ve adada yaşayan tehlikeli yaratıkları araştıran bilim kadını Eliza'ydı. Ekip, yola çıkmaya karar verdi ve solu gizemli ada yolculuğuna çıktı. Yolculukları boyunca, ekibin gemisi birçok tehlike ile karşılaştı. Fırtınalar, devasa canavarlar ve ansızın çıkan kayalıklar, onları adanın gizemlerine giden yolda zorladı. Ancak Kaptan James'in kararlılığı ve ekibin birbirlerine olan güveni, onları adaya ulaşmaya motive etti. Nihayetinde, ekibin gemisi sisler arasında beliren adaya ulaştı. Adaya ayak basar basmaz, etraflarındaki sessizlik ve gizemli bir hava onları sarstı. Ekip, keşfe çıkmak için karaya ayak bastı ve derin ormanın içine doğru ilerlemeye başladı. Ancak, adada bekledikleri sadece gizemli hazineler değildi. Derin ormanın içinde, yaratıkların esrarengiz gölgeleri onları izliyordu. Kaptan James ve ekibi için gizemli bir macera başlamıştı. Kaşifler, çeşitli tuzaklarla karşılaştı, canavarlarla mücadele etti ve adanın gizemli sırlarını çözmek için tehlikeli yolculuklar yaptı. Bir gece, ekibin kampı saldırıya uğradı. Devasa zararlı yaratıklar, kamplarını basarak ekibin üyelerinden birkaçını yaraladı. O gece, ekibin cesur üyeleri, adanın gizemlerini ortaya çıkarmak için yeni bir plan yapmaya karar verdiler. Doktor Victoria, yaralıları tedavi ederken diğerleri, adanın derinliklerine doğru ilerledi. Birdenbire, ekip, adanın eski bir sığınağına ulaştı. Bu sığınak, kayıp bir krallığa ait gibi görünüyordu ve duvarları, unutulmuş tarihin izlerini taşıyordu. Ekip, sığınağın içinde dolaşırken, antik sırlarla dolu olağanüstü bir keşif yaptı. Bu keşif, adanın gizemli geçmişi ve kayıp hazineleri hakkında ipuçları verdi.
Bir yandan da ekibin peşindeki tehlikeli yaratıklar onların peşini asla bırakmıyordu. Takashi'nin kılıç ustalığı, Jack'in mükemmel mekanik becerileri ve Doktor Victoria'nın tıp bilgisi, ekibi adanın derinliklerindeki tehlikelerle başa çıkma konusunda bir araya getirdi. Ancak adanın derinliklerindeki keşifleri yalnızca bir başlangıçtı. Kaptan James ve ekibi, adanın gizemlerini çözmek için tehlikeli yolculuklara devam etti. Karşılarına çıkan tuzakları aşarak, antik labirentlerde kaybolup, unutulmuş krallığın sırlarını açığa çıkardılar. Nihayetinde, ekibin karşısına adanın en büyük gizemi çıktı. Efsanelerde anlatılan kayıp hazinelerin, antik sırların ve unutulmuş krallığın kapıları. Kaptan James, ekibini bu son karşılaşmada yönlendirdi. Her bir üyenin becerisi, bu zorlu mücadelede hayati bir rol oynadı. Sonunda, adanın gizemleri açığa çıktı. Ekip, adanın derinliklerindeki sırları çözdü, kayıp hazineleri buldu ve unutulmuş krallığın hikayesini yeniden canlandırdı. Bu epik maceranın ardından, Kaptan James ve ekibi adadan ayrılmaya karar verdi. Ancak geri dönerken, adanın gizemleri ve maceraları onların kalplerinde sonsuza kadar yaşayacaktı.